gitmiyorsun sen <laughs> Hiç aklımdan çıkmıyorsun neden Olmadı teşekkür ederim. Ben de sizlere hepinize bütün Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Alırım senden sonra <laughs> tüm sevgimi Teşekkür ediyorum. Ben bir şey zaten görüştüm bile bunu kimse bilmiyor ben biliyorum. Ben yaparım dedim şeyi yaparım. Ben aptal değilim, matematiğim alınmış. Bana bakın. Dere otu musunuz bilemiyorum. Ama sizi sarımsağa çevirdi. İnsanların inançlarıyla böyle dalga geçme. Yok cinselliği öldürüyormuş, öldürmüyormuş. Böyle saçma sıraat salak laflardan vazgeç. Bunların yaptığına hayvanlık verdim ama... ...diyemiyorum çünkü radyo televizyon üst ...onun sonunda bizi kapatıyor sevgili seyirciler. Diyemeden devam ediyorum haberimizle. Saçım benim, saçım benim. Saçım benim, saçım benim. Dökülüyor saçım benim. Dökülüyor saçım benim. Girdim olan Mağarası'na... Girdim olan Mağarası'na... Gür çıkar saçım benim... Gür Tarak tutar başım benim... Kel tutar başım Mağarası'nda... 20 gün yaşayan... Bir insanın... Sırma gibi saçları... Olduğu iddia ediliyor... Öyle mi efendim? Evet, evet. <laughs> Öyle mi efendim? <laughs> Öyle mi efendim? <laughs> <laughs> 哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈 devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak için. Ben hemen büyük borcum. Tabii ki Erol abi kimse inkar etmiyor. Bana saksı muamelesi yapamazsınız. Ben burada Erol büyük borcum. Bana arada bir soracaksınız. Hep herkes konuşuyor. Ben o, siz saat, altı saatten beri kaç saatten beri oturuyoruz burada. Hiç bana iki defa laf gel, gelmedi. Niye böyle yapıyorsunuz? ...sade etmeyin. Lütfen ben burada otururken benim ağırlığıma uygun hareket edin. Ben büyük bir sanatçıyım. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan biriyim. Ben Türkiye'de Türk popunun ilk Kur'an adamı. En çok bana soracaksınız. En çok bana. <gülüyor> Alo. <gülüyor> Merhaba. Aa, e, i̇yi günler diliyorum. Bizi yeni ya, yayın hayatınızda. Tebrik ediyorum tekrar. Şimdi erkek bağlandı bak. Aa <laughs> Mustafa. Alo. Efendim. Mustafa Efendim Mustafa <laughs> Evli misiniz? Evet, evet. Aa evet, evet dedi adam meraklı yani. Sarım nerede? Yukarıda. <laughs> Aa! Ay biz okuyamıyoruz buradan kim var biliyor musun abi? Abi bu oyunculuk çok mutlu. Uzak Mustafa Sarı gibi. <laughs> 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 saçmalama ya. ne yapıyorsun ya <laughs> yani bunu hakikaten yapmayın, yani. yapmayın ama bu çok ayıp yani bir şey bu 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 nedir ya? bak sana buradan sesleniyorum benim kadınımın adını ağzına alırsam bir daha ağzına biber sürerim onu bilmiş şey. olayım şurası açık Şurası açık. açık. Banyo, Bana... Uğur Bey üçüncü kattasınız gözünü seveyim bu nasıl gelir ya? Üçüncü kattasınız üçüncü katta böcek mi gelir şimdi? Bana diyorsun ki oradan böcek geliyor. Buradan böcek. E, Gelir tabi abi ya. Gelmez mi? Niye? Dışarıda niye geziyor böcek? Ben söyleyeyim sana ne geziyor dışarıda böcek? Ha peki bu böceğin tarihi... Bu böceğin tarihini biliyor musun sen? Yok bilmiyorum. Ha Bu böcek Güney Afrika'dan bir tane muzun içinde geldi. Onu da araştırdık abi ya. Ha. Ondan sonra. Ondan sonra bu böcek sıcağı sever. açık el, her bildi ekran. Biliyorum sınır ötesi harekat konusunda tezkere haberi eminim oraya ulaşmıştır artık ama en azından terörle mücadele kurulunun e, yankılarını anlat bize. Orada nasıl yorumlanıyor, nasıl karşılandı? E, nasıl duyacağım kulaklık yok. Evet ekran nedir bu son dakika gelişmesi senden dinleyelim. Ekran beni duymadı galiba. Ekran beni duymadı, mes belli oluyor. Şimdi çünkü ekranla bir problemimiz var. Mı? Nedir bu 200 lira? Bu 2'de 200 nerde 200 lira? Sen sakin ol. Ama bizler <laughs> duygusal <laughs> <laughs> insanlarız duygusal olduğumuz için de tabii sinirlerimiz çabuk kullanıyor Arkadaşımızın da o yıldır hep alçak gürülü, hep ezilen Yılmaz. Öyle oldukça, beyefendi oldukça beni eziyorlar, eziyorlar, eziyorlar. Söylüyorum evet, bütün... Bütün en büyük üstadlara para danışsınlar. En büyük üstad evet Türkiye'nin en büyük erkek sesi beyni. Ama ben eşimi de öyle de. Dur duymadı ki. Ama yani ben tek eşini her zaman savunan bir insanım. Benim için çok önemli. Beni hiç erkeklerle hatırlar mısınız bilmiyorum. Ulan bence... televizyonda. Odur vardı o zaman, olsun olsun zaman benim. yani senin gibi <laughs> <da> millete bilmem <laughs> nelerini göstermedim en azından ben aklandım. Gel etme yani. Allah. Nerisin sen? Tamam? Neredesin sen? Allah. Allah. Nerisin sen? Neredesin sen? Bu akşam vakti yarına bir şey kaldı mı diyor. Hayır! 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 Bu akşam battı, yarın bir şey kaldı mı diye soracağım. Herman Koroğlu canlı yayında sordu, bütün Türkiye dondu. Yarın bir şey kaldı mı diye soracağım. Sordu, şey şey mı diye soracağım. <laughs> nasıl, nasıl bir soru hocam bunu nasıl? 25 dakika, Şenol'a, Şenol senin annenin yola normal damak da kurduyorlar Şenol'un annesiyle. Anlatsan söylüyorlar. Normal yolda. Hani gülseler temasa iyice zor bizim konuştuğumuz ayıp şeydir yani bizimkiler. Diğer filan Ama da hiç taşıyayım. Bir sıfır etki yaptı vardı. Şerol'un annesi ne en az 25 dakika. Senin annenin <laughs> <dinler>, <laughs> <laughs> bir ne etinden bilmem ne yapıyordu. Nerede karım? kampanyası var mı? Kazalar sonunda kampanyası var. <laughs> Zaman <laughs> ben de diyorum ki seyirciye beş tat değil, size beş tat Şenol'un annesini lütfen normal yollar verin. Ben lütfen. bir <laughs> var Seray, bunu sen Bir